Reci vakası var ki geliyorlar Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan hafız kurralar istiyorlar ve Mekke müşrikleri ve bazı müşrikler bunları pusuya düşürüyorlar ve birçoğunu şehit ediyorlar. Orada iki kişi var. Hubeyb bin Adi, Zeyd bin Desine. Bu iki kimseyi getiriyorlar Mekke'ye. Meseleyi kısa anlatıyorum. Mekke'ye getirince o arada çok mesele oluyor. Ben konuma geleyim. Bu konuyla alakalı iki rivayet var. Hem Zeyd bin Desine'nin bu sözü söylediği var, hem de Hubeyb bin Adi'nin bu sözü söylediği var. Diyor ki Ebu Süfyan ve yanındakiler o zaman getirmişler, insanları etraflarına toplamışlar ve onları öldürecekler. Son bir isteğin var mı? Hubeyb diyor ki iki rekat namaz kılmak istiyorum. Namazını kılıyor, hızlı kılıyor. Niye hızlı kıldım? Çünkü diyor korktu dersiniz diye hızlı kıldım diyor. Yoksa bu namazdan öyle bir lezzet aldım ki vallahi anlatamam diyor. Diyorlar ki ey Hubeyb, ister misin Muhammed senin yerinde olsaydı da biz onun boynunu vursaydık? E tabi Hubeyb böyle bir şeye razı olur mu? Diyor ki onun ayağına bir tek dikenin batmasına dahi gönlüm razı olmaz. Bırakın onun burada olması, ayağına bir dikenin bile batmasına gönlüm razı olmaz diyor. Bazı rivayetlerde Zeyd bin Desine de aynı sözleri söylüyor. Ebu Süfyan ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki ben Muhammed'in ashabı kadar onu seven hiçbir topluluk görmedim. Orada söylüyor bunu. Daha Müslüman olmamış Ebu Süfyan. Ama anlıyor. Çünkü sahabe Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini hiçbir şeye değiştirmediler ve değiştirmezlerdi. O kadar çok seviyorlardı. İşte sevginin lezzetini alan bu sahabenin hayatından bizim için sadece bir örnek. Onun ayağına dikenin batmasına dahi biz razı olmayız diyor. Halbuki biraz sonra öldürülecek. Bakın yine sahabe ikliminden çok güzel bir kıssa daha. Sümeyra binti Kays diye bir kadın var. Bu kadın Ensar kadınlarından, saliha kadınlardan. Uhud Savaşı'nda büyük bir yenilgiye uğramış Müslümanlar, birçok şehit vermiş. Sümeyra binti Kays gözleri gelecek haberden, düşünün zafer mi, şehadet mi? Yani çok zor bir durum.
Neden zor bir durum? Çünkü savaşa babasını göndermiş, kardeşini göndermiş, eşini göndermiş, iki çocuğunu göndermiş. Dehşet bir durum yani. Gelecek haberlerin ne kadar insanın kalbini yaralayacağını siz kendiniz tefekkür edin. Ve diyor ki acaba Müslümanlar zafer mi kazandı yoksa şehadet mi kazandı? Tabi piyasada herkes Resulullah öldürüldü, Resulullah öldürüldü diye de bir haber var. Sümeyra binti Kays kendisi evinden fırlıyor, çıkıyor ve bu haberin doğruluğunu araştırıyor. Sizce hangi haberin doğruluğunu araştırıyor? Babasının öldüğünü mü? Eşinin öldüğünü mü? Kardeşinin öldüğünü mü? Hangisi? Veya oğullarının cam parelerinin öldüğünün haberini mi merak ediyor? Hayır. Resulullah'a bir şey oldu mu diyor. Ve gelip ona büyük bu acı haberi veriyorlar. Diyorlar ki senin baban, senin eşin, senin kardeşin ve iki oğlun şehit oldu diyorlar. O ne diyor sizce? Normalde bizim kadınlarımız olsaydı feryat figan eder. Ben babam için mi ağlayayım, oğlum için mi ağlayayım? Zaten bu beş kişinin öldüğünü düşündüğün zaman bütün sahabeler geliyor ona bir teskinde bulunuyor. Diyorlar ki hani ağlama, onlar şehit oldu. Tabi o arada bir gözyaşı döküyor ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı haberini duyunca o gözyaşı artık sevinç gözyaşlarına dönüyor. Ve diyor ki en sonunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sağ olduktan sonra hiçbir musibetin bir önemi yoktur diyor. Böyle dehşet verici bir söz söylüyor. Peygamber yaşıyorsa hiçbir musibetin bir önemi yoktur. Uhud Savaşı ile alakalı daha önce Amr bin Cemuh'un hayatını anlatmıştım. Orada yine Hint binti Amr kendisi kardeşini göndermiş, eşi ve oğlu. Yani eşi Amr bin Cemuh, oğlu Hallat kardeşini göndermiş. Bunların üçü şehit olmuş ve deveye bindirmiş. Ayşe annemiz telaşla çıkmış, soruyor Uhud'da ne oldu, Uhud'da ne oldu? O diyor ki hamdolsun Resulullah iyidir.
Diyorlar ki Ayşe annemiz, peki o taşıdığın cesetler nedir? Biri diyor eşim, biri diyor oğlum, biri diyor kardeşim. O yine ne diyor? Resulullah sağsa her musibete sabrederiz diyor. Sevgiye bakar mısınız? Şimdi bu anlattığım meseleler ve biraz sonra anlatacağım meseleler benim kendimin de aklımın hayal edemediği, bize çok uzak olan, tefekkür dahi edemediğimiz, hatta hatta düşünemediğimiz meseleler. Şimdi bu sahabe ve benzer sahabeler, bunların cennetle müjdelenmesi sizce Allah katında bir adalet değil midir? Yani peygamberi bu kadar çok seven, Allah için canını veren, çocuklarını feda eden, malını veren, cennet böyle insanları özler. Cennet bizim gibi yarım yamalak dinini yaşayanları tabii ki özlemez. Cennet bizim gibi bir iş verildiği zaman on takla atıp ona buna ihale bırakanları tabii ki özlemez. Cennet Ammarları özler. Cennet Hubeyb bin Adi'leri özler. Cennet Ali radıyallahu anh'ı özler. Mikdad'ı özler. Bu konu hakkında mücadele edenleri özler.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.